Hmm. Hayatım.
Efendim hayatım.
Hadi kalk, gideceksin ya, hazırlanalım.
Ay doğru.
Hazırlan.
Ay tamam, teşekkürler.
Sen valizini hazırlar mısın yoksa ben sana yardımcı olayım mı yoksa kahvaltımı hazırlayayım?
Sen hazırlasan olmaz mı ya? Ya da sen kahvaltı hazırla, ben valizimi hazırlayayım. Olur mu?
Tamam. Ben aşağıdayım o zaman.
Ee, valiz nerede benim valizim?
Yukarıda.
Ha tamam.
Tamam, ben aşağıdayım o zaman.
Tamam.
Ay. Oo, hayatım. Buradan da duymaz gibi. Neyse. Allah Allah. Üf. Hayatım.
Efendim hayatım.
Giyinme odasında mısın?
Evet.
Tamam, geliyorum, bekle. Hayatım neler aldın?
Birkaç parça bir şeyler aldım.
Takımını almamışsın.
Ay onu unuttum, iyi ki hatırlattın.
Patronun falan güzel giyinmen lazım, şık. Tamam onu al. Başka bir şeye gerek yok. Almışsın zaten.
Ee, şey Emir de gelecek benimle, haberin olsun.
Aa, onları bir arayalım mı? Bakayım ben bir. O da bize gelecekti zaten. Biz onu haberleşmiştik.
Hmm.
Emir şey.
Pelin mi?
Evet.
Ee, bu benim telefonum değil mi?
Aynen. Bu da benim. Bekle ben bir mesaj atayım ya da aramaya gerek var mı?
Mesaj at ya, aramaya gerek yok.
Aynen. Aa, sen aşağı in, kahvaltını hazırladım. Yersin. Ben de geleyim seninle.
Tamam. Çocuklara keşke bir öpseydim. Gel bir öpüp geleyim.
Sen öp. Tamam.
Sen de mesaj at.
Tamam.
Mwah. Mwah. Hayatım.
Efendim.
Attın mı mesajı?
Attım attım.
Ee, tamam. Oh, ellerine sağlık, döktürmüşsün yine.
Afiyet olsun canım.
Ay keşke kendine de yapsaydın ama çocuklarla yersin.
Şey Pelin gelecek ya, biz Pelin'le yaparız ya dedim. O yüzden yemedim.
Hmm, tamam.
Afiyet olsun.
Ellerine sağlık. Ellerine sağlık hayatım, çok güzeldi.
Bak oraya afiyet olsun da oraya gidince beni aramayı unutma.
Tamam, gel seni bir öpeyim.
Dur geleceğim canım kapıya. Dur çayımı bırakayım. Gel.
Seni, sizi çok özleyeceğim.
Abi ben de seni çok özleyeceğim.
Çocukları öptüm ama sen yine benim için bir kere daha öp.
Tamam hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi dikkatli ol.
Tamam. Ee, Emir gelecek zaten, ona yazdım ben şimdi. Gelir hatta beni almaya.
Seni almaya.
Evet. Şimdi gelir.
E, tamam hadi görüşürüz.
Şurada bekliyorum da gelsin beni almaya.
Ben durayım mı yanında yoksa içeri gireyim mi?
İçeri girebilirsin ya, ben bekliyorum şurada, telefona bakayım azıcık.
Tamam.
Bak hatta arıyor. Alo. Efendim Emir. Ee, gel gel bekliyorum seni sitenin dışında. Tamam.
Hadi görüşürüz.
Hayatım ben gidiyorum.
Yolun açık olsun. Gitti, ben de bir çocuklara bakayım ya da kahvaltımı hazırlasam. Dur ben bir şu Pelin'i arayayım.
Alo.
Alo Pelin.
Efendim abla.
Ne zaman geleceksin?
Geliyorum geliyorum şimdi birkaç bir şey aldım da.
Tamam hadi ben kahvaltı hazırlayayım mı?
Tamam olur.
Tamam hadi kapatıyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Tamam. Şimdi ben birazcık bir şey şurayı bir toplayayım da ondan sonra hazırlarım. Evet, bunları da tabağa yerleştireyim. Ay hazır sofrayı hazırladım. Bir de kız çocuklara bakayım, bir de üstümü değiştireyim. Ay oğlum hala uyuyorsunuz ya. Bir de erken yatıyorsunuz. Neyse ben bir üstümü değiştireyim, rahat bir şeyler giyeyim. Aslında bu da rahat ama. Şunu giyeyim. Şu güzel. Ay. <laughs> Ay. Tamam. Kızım yok. Almina. Almina. Hmm, ne oluyor anne ya? Oğlum kardeşin nerede biliyor musun? Ne bileyim anne, ben daha yeni kalkıyorum. Ah, tamam oğlum hadi sen de kalk artık, sabah oldu. Almina. Allah Allah, nerede bu çocuk ya? Almina anneciğim. Aşağı inemez, ben zaten aşağıdaydım. Şöyle bir bakayım. Almina. <laughs> Sana şaka yaptım. Anneciğim böyle şaka olmaz. Çok korkuttun beni. Anne ne olacak ya? Hemen buldun zaten. E tabii ilk önce üste bakacaktım. Yok olsaydım babanı arayacaktım direkt. Neyse hadi gel bakalım aşağı inelim. Sen ne zaman kalktın? Ee, bir aydan kalkacağım gelmeden önce kalktım, hemen şoklandım. Hı, aferin sana. Hadi gel bir şey Atilla'yı da uyandıralım. Atilla zaten uyanık da. Atilla! Of ya yine geldiniz mi ya? Sen hani kaybolmuştun? Canım benim, ben anneme şaka yaptım. Kaybolmadım. Ya of kayb of anne ya hadi git bir daha kaybolsun. Şu ışınlansın gitsin ya. Oğlum. Hadi kalk. Tamam. Çocuklar yeter bu kadar. Hadi oğlum güzel bir şeyler giyin. Bugün kuzenleriniz gelecek. Ya yuppi. İrem gelecek. Oo.
Atlas da gelecek. Biz sizi satacağız. Biz ikimiz oynayacağız. Siz de orada oyun, oyun odasında size vermeyeceğiz. Biz oyun odasında oynayacağız. Siz odada oynayacaksınız küçücük. Hayır bir kere öyle bir şey, öyle bir dünya yok. Hı hı, görüşün. Anne bak, anne bak, boğacağım bunu. Tamam anneciğim sakin. <laughs> Hı, bu ne yeşil anne? Güzel oldum. Bekle ben hemen şapkanı da veriyorum. Al bakalım. Çok güzel oldun. Kızım hadi bakalım sen de koş giyin. Sen de gel anne. Tamam anneciğim gel oğlum. Görüşün biz o odayı sizden önce kapalım. Göreceğiz. Bak. Uf. Tamam çocuklar sakin. Kavga etmeden tatlı tatlı hep beraber oynayacaksınız. Anne bunu giysem olmaz mı? Olur anneciğim zaten evdeyiz. Tamam ama kuzenim gelecek, güzel mi olacak? Sen bilirsin. Ya da bunu giymeyeceğim. Kuzenim gelecek. Bunu giyeceğim. Çoraplı moraplı zaten. Çok seviyorum bunu. Yeşil emziğini takabilir miyim? Hayır. Uf, sen bugün niye bu kadar gıcıksın? Ben hep gıcığım çocuk. <laughs> Çocuklar tamam. Hadi anneciğim sen git. Hadi kızım sen de emzik takıyorsan tak, takmıyorsan inelim. Birazdan gelecekler zaten. Burada sarı emzik var sadece anneciğim. Gidip alacağım ki anne. Bana ne ya? Hep onun şeylikleri oluyor bu dünyada. Hadi bakalım emzik burada var mı bakalım anneciğim. Benim pembe emziğim niye burada? Ne bileyim ben ya, gelmiş işte. Ben pembe emzik takacak değilim ya. Ben senden her şeyi bekleyeyim. Hmm, çok komiksin. Neyse ben toka takacağım anne. Of anneciğim bir hazırlanamadınız ya ama. Anne ne yapayım, toka takmayayım mı ya? Of, takmayacağım ben şunu da, gidin ya. Allah'ım ya yaptım. Olmadı zaten bu toka da takmıyorum işte anne. Al al, küstürdün beni. Anneciğim tamam bak kuzenin gelecek. Üf, böyle yapmayın. Hadi gidiyoruz. Anne senin tokanı takabilir miyim? Tak anneciğim tak, bulabilirsen takarsın kuzenin gelince. Hadi hadi inelim artık. Hadi bakalım, çok şükür inebildik ya Rabbim. Evet kardeşim yüzünden. Oo anne döktürmüşsün. Evet anneciğim döktürdüm. Siz uyurken hepsini yaptım. Neyse e, babanız gitti bu arada. Aa evet ben babamı hiç unuttum. Ama ben ona sarılamadım, öpemedim. Ben de. Ee, anneciğim babanız sizi öptü ama siz uyuyordunuz. Of ya. Of. Anneciğim üzülme. Ama anne babam beni çok özleyeceğim. Ben de çok özleyeceğim, tek sen değil. Aa, burada emzik varmış. Bunu takayım bari. Ya da takmayacağım. Anne ya. Anneciğim tamam, görüntülü ararız, konuşursun. İstemiyorum ben. Sarılmak istiyorum.
Sen babama bana giderken niye uyandırmıyorsun? Anneciğim ama uyun uyanmanızı istemedim. Tamam anneciğim hadi. Kuzenleriniz gelecek şimdi.
Hadi çocuklar girelim içeri. Ay anne çok heyecanlıyım. Ben de.
Kuzenlerimiz geldi. Evet hadi gelin bakalım kapıyı açalım. Gel anneciğim. Yuppi. Hadi bakalım açıyorum. Oh, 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 geldiler, geldiler anne.
Ay ses duyuyorum ben. Kapıyı açar mısınız?
Hoş geldin.
Ay merhaba tatlım.
Hadi gel. Hadi gel biz hemen oyun odasını kapalım.
Ay kanka İyem.
Hemen.
Kanka gel.
Ah, çok uzak kaldın ya.
Kanka gel odaya geçelim biz ya. Gel odaya geçelim.
Tamam. Hayır ya. İlk önce biz geçeceğiz.
Önce biz kapacağız kanka koş.
Hayır. Hayır biz.
Önce biz girdik işte.
Hayır.
Tamam o zaman çizgi çekelim. Ey bu bu kanka biz nereye alak ya?
Bak şimdi kanka nasıl olacak biliyor musun? Bak.
Buradan bu yaşı bizim.
Herkes istediği oyuncakları alacak. Sadece bizim bölümümüze geçemezsiniz.
Evet.
Hayır öyle bir dünya yok.
Vay vay.
Hoş geldin şekerim.
Hoş bulduk. Ee,
E, valizleri istersen şimdi şuraya bırak sonra yukarı götürürüz.
tamam.
Yemek yiyelim acıkmışsındır.
Çıkarız.
Tamam.
Ee, telefonum içindeydi. Bir al, al, alayım. Ne olur ne olmaz.
Tamam alır.
Tamam geldim. Aldım telefonumu.
Tamam hadi bakalım oturalım. Elinizi yıkayın da gelin bari.
Oo döktürmüşsün yine.
Ay evet canım biraz öyle uğraştım sabahın köründe.
Tamam. Ben şu çocuklara bakayım da öyle. Onları da yıkarım. Seninkiler ellerini üzerine yıkadılar mı?
Yo yıkamadılar onları da yıkasın.
Tamam. Çocuklar. Efendim anne.
Aa teyzeciğim ben seni unuttum sana da sarılayım.
Efendim anne.
Ben gel.
Ay tamam canım tamam. Ee, tamam şimdi gelin o zaman ellerimizi üzerimizi yıkayalım.
Tamam.
Tamam anne. Tamam önce siz yıkayın.
Diş fırçanızı getirdiniz mi?
Önce ben. Evet ama çantada.
Sonra dişlerimizi fırçalayalım mı İrem?
Olur.
Tamam.
Kanka biz de fırçalayak mı ya?
Olur kanka ben zaten fırçalayacağım çünkü annem kızıyor.
Tamam çocuklar siz şimdi geçin ben de geliyorum.
Tamam elimi yemi yıkayalım. Tamam.
Ay çocuklar çok yaramazlaşmış ya. Benimkiler de onunkiler de.
Afiyet olsun.
Teşekkürler. Ay yok ya ne olacak ben toplayayım.
Canım sen otur ben toplarım ya. İyi tamam hadi. Teşekkür.
Ay sonunda topladık.
Evet.
Tam gel.
Neyse ben masayı sildim zaten. Şimdi oturalım biraz sohbet edelim ya, edemedik.
Evet hasret giderelim.
Aynen.